Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerimiz, Allah-u Teala namazımızı kabul eylesin. Çok sevdiğimiz değerli bir büyüğümüz Hacı Ali Derman'ın cenazesindeyiz. Allah-u Teala çıkmış olduğu bu yolculukta kendisine kolaylıklar ihsan eylesin. Makamı cennet olsun inşallah. Kendisi her ne kadar da İstanbul'da yaşıyorsa da bile buraya geldiği zaman rahmetli Yaşar Derman abimizin kardeşi ve her namazını, özellikle sabah namazını bizimle beraber ikame eden, Yaşadığı her ortamda güzelliklerle beraber yaşayan, hayatını hep iyiliklere adayan bir kardeşimiz. Orada bile cami dernek başkanlığı yapmış, yaşının ilerlemesine rağmen bıraktırmamışlar. Böyle güzel bir insanı uğurluyoruz. Rabbim makamını cennet eylesin. Biz kendisini iyi bir Müslüman olarak tanıdık ve öyle uğurluyoruz. Allah Teala kendisinden razı olsun, sizlerden razı olsun. Arkada bırakmış olduğu aile efradına da sabırlar ihsan eylesin değerli kardeşlerimiz. Hacı Ali abimizin Kur'an-ı Kerim'i bugün kabri başında inşallah. Yarın akşama, daha sonraki akşam namazına müteakip Karasu Köyü Yukarı Camii'de inşallah okunacaktır. Şu anda musallada hazır bulunan merhum Gafur el-Muhtar ila rahmet Rabbihil Gafur olan Hacı Ali Derman abimizi hali hayatında ve kemal-i sıhhatinde mümin bir kişi olduğuna şahit misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Kendisinden razı mısınız? Rabbim razılığınızı kabul eylesin. Kendisine razı olduğu mümin kulları zümresine ilhak eylesin. Ahirete müteallik olan haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim helallerinizi kabul eylesin. Allah hepimizden razı olsun. Cenaze namazı 4 tekbir bir selamdan ibarettir. Birinci tekbirden sonra Subhaneke Allahümme ve Celle Senâhu duasını, ikinci tekbirden sonra inşallah Salli Barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra bilen duası, bilen dua niyetiyle Fatiha-i Şerife'yi okuyacağız. Dördüncü tekbirden sonra selam vereceğiz. Buyurun önünüzdeki cemaatin imamına, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Üç İhlas ve Fatiha-i Şerif inşallah.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Ellerimizi senin engin rahmetine, mağfiretine açıyoruz. Manevi huzurunda duruyoruz. Ya Rabbi bizleri huzurundan boş çevirme. Ya Rabbel alemin, kılmış olduğumuz öğlen namazımızı, dua niyetiyle kılmış olduğumuz cenaze namazımızı dergâh hizmetinde makbul eyle. Şu anda burada toplanmamıza vesile, senin engin rahmetine yolcu ettiğimiz merhum Ali Derman büyüğümüze rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Merhum kardeşimizin hali hayatında, kemali sıhhatinde, hasbelbeşer işlemiş olduğu hatalarını, kusurlarını, noksanlarını affedip mağfuri zümresine ilhak eyle. Kabre konulduğu zaman kabir azapları varsa kabir azaplarını ref eyle. Kabir azapları yoksa derecelerini âli eyle ya Rabbi. Bizler de o hal ile hallenmeden önce iman-ı kamil ile yaşayıp son nefeste de iman ile ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek çene kapamayı, hüsnü hatimeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Cümle geçmişlerimize mağfiret eyle. Cümle şühedaya rahmet eyle. Emanetlerine bizleri sahip çıkanlardan eyle. Dualarımızı dergâh izzetinde makbul eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfi ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, uzaktan yakından buraya teşrif eden cemaatimizin cümle geçmişten ruhları için, şu anda duaya muhtaç merhum Ali Derman büyüğümüzün ruhu için ve hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Yola yardımcı olun bize siz. Yola açılın, açılmaz. Yardımcı olun.
Ha, gel çağırıyorlar.